Merhaba sevgili arkadaşlar. Diş mi, bilgisayar mı? Bununla alakalı yine bana sıkça sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Vallahi bunun için diş doktoruna geldim. Bakın. Sordum. Diş mi, bilgisayar mı? Doktor beyin de bana dediği, hocam dedi, tam üzerine geldin. Çünkü benim de oğlum bu sene sınava girdi. O da kararsız. Diyor ki acaba bilgisayar mı yazayım yoksa diş mi yazayım? Dedi eğer, eğer iki tarafta da tanıdığı, babası, amcası yoksa eğer, yani nötr bir şekilde yaklaşıldığı zaman araştırmalarım, çünkü çok araştırmış. <laughs> Dedi ki hocam bilgisayardan yana. Bana da soracak olursanız araştırmalar, tabii ki anketler, kime sorursanız herkes bilgisayardır. Ama dedi benim oğlumun bir avantajı var. Niçin? Çünkü benim diş kliniğim var. Yani oğlum bazında bakarsak oğlumun diş hekimi olması daha avantajlı. Doğru mudur? Yüzde yüz doğrudur. Yüzde yüz doğru. Çünkü hazır işletme, hazır gelecek zaten babasının yeri. Babası emekli olduğu zaman zaten burada kendisi oturacak. Mantıklı mı? Çok mantıklı. Ama hocam benim amcam, dayım e, herhangi dişle alakalı ya da bilgisayarla alakalı hiçbir tanıdığım yok. Nötrüm hocam, nötr. Birini tercih edeceğim. Bilgisayarı tercih etmek tabii ki mantıklı ama dişi tercih ederseniz arkadaşlar sermaye lazım. Ya gidersin devlet hastanesinde çalışırsın, doğru. Maaş karşılığı iş yaparsın, doğru. Ona ben bir şey demiyorum. Atanma noktası, ona bir şey demiyorum. Ama özel sektör arkadaşlar, vallahi farklılıkların olması lazım ki bir yere gelebilirsiniz. Bizim Antep'te doktor arkadaşlarımız var, diş doktoru. Hocam dedi burada kota dolmuş, artıyor. Yani artmış yani. Çünkü biz cadde var dedi. Her iki binanın altında bir, bir tane diş kliniği var. Yani bir artısının olması lazım. Artı olmadığı sürece gidersiniz teknisyenlere, diş teknisyenleri var biliyorsunuz. Onlara, yani kusura bakmayın, burada onları tenzih ediyorum. Ee, yem olma ihtimaliniz de var. Nasıl? Adamların diploma ihtiyaçları var. Yeni mezunlar klinik açacak potansiyeli parası yoksa e, gidiyor diplomalarını onlara kiraya veriyorlar. S S K'ları karşısında ve bir de ekstra maaş karşılığında diplomalarını o şekilde kullandırtabiliyorlar. Vallahi arkadaşlar siz de yorumlara gelin.
Ama ben bunu her zaman diyorum. Önceki videomda da ben size bunu söyledim. İşinizi severek yaptıktan sonra ve onun bedelini ödedikten sonra her işte başarılı olursunuz. Ama bilgisayarda sanki bir tık daha kolay gibi. En azından orada devasa muayene yerleri açmanıza gerek kalmıyor. Çünkü hep sermaye. Yani bir diş şeyi yapıyorlar, e, koltuğu var. Onun fiyatı bence müthiştir. Yani yüksektir yani. Yani bir diş kliniği açmak için kaç milyon lira lazım? Yani yüksektir ama bilgisayar mühendisliği mezunu olduktan sonra biraz da yazılım biliyorsanız bir sermayeye gerek yok. Tek tuştan pıt <laughs> para kazan diyormuş. <laughs> Öyle bir video görmüştüm. Ama gerçekten dört yıl sonra ne olacağını bilmiyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Çok zor bir süreç. Çok zor bir süreç. Bana sorursanız diş mi, bilgisayar mı? Ben derim matematik. Çünkü matematiği sevdiğim için. <coughs> Ve matematikte hem dişten hem de bilgisayardan istesem verim anlamında daha fazla verim aldığıma inanıyorum. Çünkü seviyorum. Aşkla yapıyorum işimi. İnşallah sizler de hangi bölümü tercih ederseniz edin. İlk başta fıtratınıza uygun olsun. Sonra ailenize sorun. Mutlaka ailenize sorun. İnşallah en güzel kararları verirsiniz. İnşallah dört yıl sonra ya da beş yıl sonra mezun olduğunuzda iş problemi olmadan paralar kazanarak zengin olun arkadaşlar. Zengin olun. Çünkü zengin olmadığınız sürece etrafına hiçbir şeye faydan da olmuyor. Zengin de olun. İnşallah vatana, millete, ailenize faydalı bir bireyler olursunuz. Hadi görüşürüz. Yorumlara gelin. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum.